Maddemiz var. Bunlar sitrik asit, E D T A, tetrasiklin hidroklorür ve fibronektindir. Bu dört ana maddenin asıl amacı smear tabakasını uzaklaştırmak, endotoksinleri temizlemek, dentindeki kolajen fibrilleri oluşturmak, erken fibrin bağlantısı oluşturmak ve açığa çıkarmak, periodontal ligament fibroblast ve kemotaksini sağlamak, periodontal ligament fibroblastların sementoblastlara farklılaşmasını indüklemektir. Bunlar da asıl amaçlarıdır. Rejeneratif cerrahi, normal görüntü ve fonksiyonu yeniden kazandırmak için yapılan tüm restoratif işlemlere denir. Bunlar rejeneratif, cer- <clears throat> rejeneratif cerrahidir. Burada bizim uğraştığımız dört temel doku vardır. Bunlar sırasıyla epitel, gingival bağ dokusu, periodontal ligament hücreleri ve kemiktir. Bizim burada asıl işimize yarayan iki tanedir. Periodontal ligament hücreleri ve kemik. Defekt bölgesini almak istediğimiz, oluşmasını istediğimiz son iki hücredir, yapıdır. Biz burada R ile sembolize ettiğim rejenerasyon hızlarını belirtir. Bu ikisi daha hızlı oluşacağı için bunları bariyerleyecek e, ajanlar kullanırız ve periodontal ligament hücreleri ve kemik oluşumunu sağlar. Sadece kök düzlenmesi ve küretaj, kök yüzey demineralizasyonu, kemik greft yerleştirmesi, seramik greftlerin yerleştirmesi, bariyer membranlarının kullanımı, büyüme faktörlerinin kullanılması yapılan işlemlerle, işlemlerdendir. Tek başlarına ya da kombine olarak kullanabiliriz. Buna ek olarak yaptığımız tedavinin daha başarılı olması için kişinin kendi kanından yapılan trombositten zengin plazma, minamatrix türevi ve doku mühendisliği alacağımız başarının yükselmesini sağlar. Cerrahi yöntemleri anlatmak için Emrah